Herkese merhaba arkadaşlar. Streamer Daily'nin yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. 101. güne geldik. Saat 9.44, yani işe gitme vakti. Hemen şöyle bir işe gidelim öncelikle. Paramız 291.149 lira. İhtiyaç, enerji, mutluluk iyi durumda. Fullemiş olduğumuz için geçen bölümün sonunda işe gidip gelmiş olmamıza rağmen az önce fazla düşmedi. Öncelikle bu bölümün ana maddesi bir sonraki eve taşınmak olacak. Şöyle mevcut evimizi göstereyim. Lüks Apartman isimli 100.000 lira değerindeki evde oturuyoruz şu anda. Bir sonraki alacağımız ev lüks ev. Onun fiyatı da 200.000. Böyle bir görüntüsü varmış gördüğünüz gibi. Mevcut evimizi de şöyle bir tab bölümünden göstereyim. Mal varlığı dedik. 7. seviye gördüğünüz gibi. Yani bu bölümün ana maddesi 7. seviye evden 8. seviye eve taşınmak olacak. 9, 10, 11 gördüğünüz gibi 11. seviye son seviye evde 500.000 lira fiyata sahip malikane. Şimdi incele diyelim. Günlük gideri 400'müş. Detaylar dedik. Bu evi satın alıp taşınacağız. Orada oturacağız. O yüzden satın al ve taşın butonuna tıklıyoruz. Otomatikman 102. güne geçtik. Saat tam gece 12. Yani işten 4'te mi geliyorduk biz? Akşamüstü 4'te geliyorduk galiba. Yani 6 saat falan mı sürdü taşınma? 6-7 saat sürmüş. Envanterde eşyalar mevcut. Tabii ki bütün eşyalar gitti. Şimdi ben şöyle kutuları bir koyayım. Taşınma kolilerini. Bütün eşyalarımız bunun içine geldi. Hepsini tek tek buradan çıkartıp yerleştireceğim. Her zamanki gibi burayı hızlı geçeceğim. Yerleştikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni evimize taşınma işlemini tamamladım. Kitaplığı şu köşeye koydum. Hemen yanına koltuğu ve önüne sehpa ile birlikte halıyı yerleştirdim. Duvardaki tablolar, saat, ödüller vesaire bu şekilde. Kitaplığa sığmayan ödülleri bu şekilde sıraladım. Sistemimizde bu köşeye kurmayı tercih ettim. Şimdi kasa kurulumu diyelim. En iyi parçaları ekle dedik ve tüm parçalarımızı birbirine entegre ettik. Bilgisayarımız artık çalışır vaziyette. Şimdi bilgisayara oturalım.
Yüklenecek yayın yok. Şimdi videolar, pardon, oyunlar gitti tabii ki. Oyunları bir tekrar yüklememiz gerekecek. Sıradan bir ben şimdi bunları bir yükleyeyim. Ardından bizim yüklediklerimiz içerisinde popüler olan var mı bakalım, varsa ona göre yayın yapacağız. Yoksa da rastgele bir oyunun yayınını yapacağız artık, bakalım. Şimdi korku dedik, Battle Royale bitmişti, strateji retro bitti, hack and slash şunu yükleyelim. Souls-like'da bunu almışız ve oynamamışız. Dövüşte şu var, yine bunu da oynamamışız. Araba yarışı yok, rol yapma yok, bulmaca yok. Okey. Souls-like popülermiş. Şöyle facecam'imizi bir ayarlayalım. Uf, ödüller de gözüküyor arkadan. Efsane olmuş. Bunu düşünmeden yaptım yalnız. Hani arka planı güzel oturdu. Şimdi yeni evden Souls-like yayını diyelim. Yayını başlat diyelim. Oyuna geç dedik ve yayınımız başladı. Bu yayında muhtemelen reklam basabilirim. Olabildiğince basmaya çalışacağım. Çünkü daha yeni ev aldık. Yüklü bir harcama yaptık ve bir sonraki evin fiyatı da oldukça yüksek. O yüzden elimden geldiğince reklam basmaya çalışacağım. Şimdi yayının sonundaki tabloda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, oldukça uzun Souls-like yayının son bölümüne geldik ve rastgele bir olay gerçekleşti. Bir izleyici çok zor durumda olduğunu söyler ve senden maddi yardım istiyor. 200 lira kaybedermişiz. Verelim ya. Paramız var artık. Yardım ettik izleyici. Doğru veya yanlış. Bilmiyoruz artık. Biz kendi açımızdan yardımımızı yaptık. Evet, birazdan yayını bitiriyorum. Ve tam 10'da bitirdim. Yayın boyunca 211 abone, 59.551 takipçi kazanmışız. 11.270 liralık bağış almışız. Reklam geliri 23.634,5, toplam gelir ise 34.904,5 şeklinde gayet sağlam bir vurgun yaptık bu yayından. Bilgisayarı kapatalım. Hemen bir işe gidip gelelim. İhtiyaç falan da halletmedik. Hem taşındık falan hem de uzun bir yayın yaptık. İhtiyaç iyi idare etti. Şimdi Son yayınımızın montajını bir yapalım. Gayet iyi abone ve gelir getiriyormuş. Hemen montajını yaptık. Bir saatten fazla vakiti ilerletmemiz lazım. Boşa vakit geçir diyelim. 2 saat diyelim. Hem zaman ilerlettik hem mutluluğumuzu yükselttik. Yükleme işlemi tamamlandı dedi. Gördüğünüz gibi. Bu arada takipçi sayımız kaç olmuş? 80 yok, 871.530. 87.000 mi dedim? 87.000'i geçeli çok oldu. 1 milyona gidiyoruz. Şimdi boşa vakit geçir. 2 saat daha diyelim. Ardından enerjiyi bir yükseltmemiz lazım. 5 saat diyelim ve fullledik. Bir de ihtiyaç kısmını fulllersek işlem tamam. Şöyle bilgisayarımızı bir çalıştıralım. Paramız 200.000. Browser'dan bir girelim. Mevcut evimizin değeri de 200.000. Bir sonraki evin fiyatı 300.000. 100.000'lik eksiğimiz kaldı. İşe gitmeden bir yayın yapalım. Boşa vakit kaybetmeyelim. Bu arada Souls-like Sakido isimli oyun. Sakido'yu uzun oynadık ve bitirmişiz tek seferde. Onu bir değiştirelim. Souls-like Sakido'yu sildik. Dördüncü oyun E. Bunu biz indirmişiz, oynamışız. Garip. 121 başarım ilerlemesi diyor. Okey. Şimdi niye bu kadar az oyunumuz var? 3 tane oyun var. Bir dakika. Tekrar bir bakalım. FPS var. MOBA yok. Hayatta kalmayı bitirdik. Spor, hikaye, korku, Battle Royale, strateji, retro. Biten türlerdendi. Hack and Slash, Souls-like dövüş var. Araba yarışı, rol yapma, bulmaca. Tümünü nereden görebiliyorduk? 3 tane oyun yüklüymüş. Yüklenen de yok. Bir türe daha mı girmeliyiz? Neden 3'e düştü tür? Ben onu anlamadım şu an.
FPS var, MOBA bitti. Hayatta kalmayı bitirdik diye sanırım. Evet, hayatta kalmanın yerine yeni bir türe girebiliriz aslında. Hikaye, korku. Korkuya bir girsek. Korkuyu da yükleyelim. Nasıl bir oynanışı var görmüş oluruz. Dövüş popülermiş. Road Fighters yayını dedik. Bu oyunu ilk defa oynuyoruz. Fazla vakit olmadığı için işe gitmemize Sakilo'da olduğu gibi bunu tek oynayışta bitiremeyeceğiz. Ama bayağı bir ilerleme kaydetmiş oluruz. Şimdi yayının sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu yayının da son bölümüne geldik artık. Birazdan yayını noktalayacağız. Allah, hata yaptık. Bir tane de boş geçtik ama sorun yok. Tam 10'da yayını noktaladım. 90 abone, 38.193 takipçi, toplamda da 3853,75 TL elde etmişiz. Yayın boyunca reklam basamadık. Bu yüzden gelir anlamında düşük bir yayın oldu. Hemen bir bilgisayarımızı kapatalım. İşe git diyelim. Evet, çalışıp geldik. Hemen her zamanki gibi ilk iş eve dönünce son yayını montajlayalım. Yustop'a yüklemesi başladı. Zamanı birazcık ilerletelim. Bir saat ilerlemesi bizim için yeterli olacak. Evet, yükleme işlemi tamamlandı dedi. Burada check parts'tan bir bakalım. İşlemci bayağı düşmüş, %30. Evet, diğerleri de ufaktan düşmüş, %97 ama onların bitmesine bayağı var. Şimdi mutluluğu ilk başta bir halledelim. %98'e kadar getirdik. Enerji doldur diyelim. 3 saat kadar uyuduk. Şimdi bir saat daha boşa vakit geçsin. Ardından yemek yiyeceğiz. Ve bir sonraki güne geçmiş olduk. 104. güne girdik. Aboneliklerden 4360 lira gelir elde etmişiz. 92 abone günlük aboneliğini yenilememiş. Şimdi bilgisayarımızı çalıştırdık. Herhangi bir yükleyeceğimiz yayın yok. Ustop tarafında Yayın vakti. Bakalım biten bir şey var mı? Road Fighters bitmemiş. Bunu oynamamışız. Bunu yeni yüklemiştik. Okey. FPS popülermiş. Yayınımızın adını yazdık. Call of War yayını dedik. Yayını başlat diyelim. Evet, bu tür yayınlarda da ne yazık ki reklam basılamıyor. Bunun da geliri o yüzden az olacaktır. Neyse ki bu bölümün ilk yayınında oldukça yüksek bir gelir elde ettik. Bu bölümün kazancı ilk yayın oldu diyebiliriz. Şimdi yine işe kadar uzun bir yayın yapacağım. Bakalım nasıl bir gelir elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, işe gitmemize daha var ama yayını 6'da noktalama kararı aldım. Bu oyun türü oynaması epey yorucu olduğu için daha fazla uzun yapmaya gerek yok dedim. Ve 6'dan noktaladık. 54 abone, 40.857 takipçi, 2265'te gelir sağlamışız. Videoyu montajlayıp yükleme için vaktimiz var. Montajını yaptık. Bir saat kadar zamanı ilerletelim. Şöyle. Evet, yükleme tamamlandı dedi. Güzel. Bilgisayarı kapat diyelim. Ardından şöyle yapalım. Enerji diyelim. Bir saat kadar uyuduk. Ardından hemen işe git diyelim. Şimdi yüklenecek yayın da yok. Bence bir turnuva yapalım. Tabi uygun bir şey varsa bizim için. Souls-like turnuvası varmış. 50'ye giriliyormuş. Bir deneyelim şansımızı, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, turnuva sona erdi. Sıralamamız 300 lira ödül kazandık. Şöyle bakalım tekrar, aynı turnuva duruyor. Dövüş geldi. Bir de dövüş desek bakalım bunda kaçıncı olacağız. Bunun da ödülü az ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu turnuvada tamamlandı. 8. olduk. Turnuva boyunca herhangi bir hata yapmadım. Bunun yanında muhtemel derece 1 ile 9 arası gitti. Bazen 8 oldu ama genellikle 1 ile 9 arasıydı ve sıralamamız 8 oldu. Gördüğünüz gibi herhangi bir ödül kazanamadık. Burası aynı gözüküyor. Korku, hikaye, dövüş. Tekrar bir deneyelim. Evet, korku, hikaye, hikaye oldu. Hiçbiri işimize gelmiyor ne yazık ki.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. İhtiyaçları bir dolduralım bence. Boşa vakit geçir dedik mi 2 saat kadar fulllemiş oluyoruz. Hemen ardından enerji yok. Bir dakika. İhtiyaca girdik. Enerji diyelim. 3 saat uyuduk mu fullüyoruz. Saat gece 1 oldu. Ardından ihtiyaç doldur diyelim. 3980 lira aboneliklerden gelir elde etmişiz. Envanterde eşyalar var diyor. Son girdiğimiz turnuvalardan birinde 3. olmuştuk. Üçüncülük ödülü elimize ulaştı. Buraya bir ödül daha eklemiş olduk. Bilgisayarı bir açalım. Burada bir şey yoktu. Her seferinde bakıyorum ne olur ne olmaz diye. Şimdi sadece sohbet yayını yapalım. Yayın adı lak lak yapalım. Evet, oyuna geç dedik. Güncel olaylar hakkında konuşalım. Bir işe yaramadı. İzleyenlerle sohbet işe yaramadı. Çeşitli videolar izledik. İşe yaradı. Tekrar izleyelim. Yine işe yaradı. Yine işe yaradı. Evet, buraya kadarmış. Bayağı bir etki yarattı ama. Son anda rastgele olaya yakalandık. Bir izleyici çok zor durumda olduğunu soruyor. Senden yardım istiyor. Et gitsin ya. Yardım da ettik. Reklam da bastık. Yayını da kapat diyelim. Abone takipçi kazanamadık. Bağış gelmediği için bir tane reklam bastık. 1066 lira kazanmışız. Şimdi bunu montajlayalım öncelikle. 53.300 takipçi kazandıracakmış. Abone kazandıracakmış. Şu üst top tarafında 639 lirada gelir artışı olacakmış. Şimdi enerji doldur. Pardon. Boşa vakit geçir diyelim. Evet. Evet, yükleme işlemi tamamlandı dedi. Bakalım, güzel. Bilgisayarı kapat diyelim. Biraz uyuyalım. 2 saat kadar uyuyalım. Bir de ihtiyaç doldur dersek işe gitme vakti gelmiş olur bizim için. Evet arkadaşlar, bu bölümün başında bu gördüğünüz eve taşınmış olduk. Şöyle bir göstereyim. 8. seviye evdeyiz gördüğünüz gibi. Western Estate'ten de göstereyim.
Gördüğünüz gibi 200 bin liralık fiyatı var. Lüks ev, bir sonraki ev, havuzlu ev 300 bin liralık fiyatı var. Bunun yanında mevcut paramız da 289 bin, yani 300 bini hemen hemen yakalamışız. Ama bu bölümün başlarına söylediğim gibi bir sonraki bölümde 300 binlik eve geçmeyeceğiz. Başka bir şey yapacağız ve ev konusunda sonraki bölümde pas geçeceğiz. Ondan sonraki bölümde 300 binlik eve geçeriz ve ev konusunda ilerlemeye devam ederiz. Bu bölümü burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Streamer Daily bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.